Neden yavaşlayamıyoruz, değil mi? Bu kadar söylediğimiz halde yavaşlama eylemi neden bu kadar zor? Çoğu kişi için yavaşlamak demek iç sıkıntısı demek. Yavaşlamanın beraberinde iç sıkıntısı, huzursuzluk, tedirginlik, hatta panik ve evham gelir. Çünkü yavaşlamak sinir sistemi için aslında bir alarmdır çoğu kişi için. Çünkü bir tehlike arz eder. Yavaşladığımızda dıştaki kontrolü bırakıp içe yöneliriz. Ve çoğu zaman kişi için hız demek güvenlik demektir. Sürekli koşturarak, sürekli bir şeyler yaparak, sürekli dışarı bakarak kişi kendini güvene alır. Kötü olasılıkları bu şekilde engellemeye çalışır. Hız demek güven demektir. Ve dıştan içe gelmek demek, dıştaki kontrolü bıraktığımız için kötü bir şey olacak anlamına gelebilir kodlama olarak. Bu otomatik gelişen bir şeydir. Kişi bunu o an düşünemez. Ve içe geldiğimizde, teslim olduğumuzda, bu bir teslimiyettir. Dışarıdan içeriye geldiğimizde, dışarıdan tamamıyla kendimizi soyutladığımızda bu çoğu kişi için tehlikeli bir şeydir. Çünkü sadece nefesimizi değil, yavaşladığımızda bedensel ve zihinsel acılarımızı da hissetme olasılığımız var. Kontrolümüzün olmadığı bir yerdir aslında sistemimiz. Çünkü o an ne hissedeceğimizi bilemeyiz. Ve bu bilememezlik, kontrolü elden bırakmak çok tehlikeli bir şeydir çoğu kişinin sinir sistemi için. Ve özellikle de çocukluğunda yavaşladığında hep bir şeyler olduysa, oyuna daldığında, gevşediğinde kendini savunmasız hissettiyse bu çocuklar içeride değil dışarıda olmayı öğrenir. Bu koruma psikolojisidir. O yüzden öncelikle yavaşlamanın, birazcık içimize gelmenin güvenli hale gelmesi lazım. Sinir sistemimize şu mesajı göndermemiz lazım. Şu an yavaşlayabilirsin. Artık bir tehlike yok. Bu anın, şu anın içinde kalabilirsin. Bir dakika bile olsa. Bakın ben bunu hep söylüyorum. Sinir sistemimiz bir bebek gibidir. Dışarıda bir savaş dahi olsa bir bebeğe sarıldığınızda sen güvendesin, korkma dediğinizde o bebek regüle olur. Dış dünyanın hiçbir önemi yoktur. Sinir sistemimizde aynen böyledir. Sarmaladığımızda ve bir mesaj gönderdiğimizde sinir sistemi bunu kaydeder. O yüzden eski mesajı, yani yavaşlarsan güvende değilsin mesajını bir kenara atıp şu mesajı gönderiyoruz. Şu an güvendesin.